Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Atakan Ahmet. Bu videoda sizlere Nemex platformunda açtığım işlemleri ve %100 garantili nasıl buradan para kazanabilirsiniz, bunu detaylı olarak bu videoda göstereceğim arkadaşlar. Dün yaklaşık bu platformda bir 2 saatlik destek hattıyla bir konuşma sürecim oldu. Tüm detaylarıyla kafama takılan soruların hepsini sağ olsunlar yanıtladı arkadaşlar. Ve ilerleyen zamanlarda Pocket Option hesabımdaki bütçeyi buraya çekip burada artık işlemlerime devam etmeyi düşünüyorum. Şimdi videonun açıklamalar kısmından ücretsiz kayıt olabilirsiniz. Şimdi hemen üyelik oluşturduğunuz zaman böyle bir grafik açılıyor arkadaşlar. Benim kullandığım grafik mum grafiği. Mum grafiğine buradan geçiş yapabiliyoruz. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi videoya yeni denk geldiyseniz ya da ikili opsiyon piyasasından uzaktaysanız buradan nasıl para kazanıyoruz? Bu platformlarda iki yönlü işlem alabiliyoruz. Aşağı yönlü, yukarı yönlü işlem alabiliyoruz. Burada bir zaman belirliyor. İşte diyorum 3 dakika sonra fiyat yukarıda kapanacak ya da aşağıda kapanacak gibisinden bir süre veriyor bize. Buradan belirliyoruz bunu ve yatırım miktarımızı da giriyoruz. Yani ne kadarlık aldığınız işlemler, ne kadarlık basmak istiyorsanız buradan bunu ayarlayabiliyorsunuz ve buradan yukarı yönlü, aşağı yönlü basit bir sistem. Zaten son zamanlarda bu kripto piyasasından dolayı artık trade etmeyen ya da bu grafiklerden uzakta olan çok az kişi olduğunu düşünüyorum. Burada bir dakikalık yaptık. Mum grafiğine geçiş yaptıktan sonra grafikleri seçebiliyoruz. Bugün cumartesi arkadaşlar, yani normal grafikler kapalı ne yazık. Şimdi sabit olanlar var. Burada yüzdelik oranlarını yazıyor zaten. Atıyorum şu an şu pariteye geçiş yapıp işlem aldım diyelim. Yani 25 liralık pozisyon açtım. Eğer tahminim doğru çıkarsa %90 oranında bana bir kazanç veriyor. Burada toplam getiriyi de yazıyor zaten. Paritelere bakalım. Sonrasında %100 garantili nasıl para kazanabilirsiniz? Bu sistemi göstereceğim. Yani ben farklı platformlarda böyle bir şey görmedim açıkçası. Bir dakikalık bir pozisyon şu an açtım arkadaşlar. Burada yazıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bu platformda %100 nasıl kazanç elde edebiliriz? Bakın bunu gösteriyorum. Mouse'umu takip edin. Pariteler kısmına geldik arkadaşlar. Şurada yeni eklendi bu bu bölüm yeni eklendi. Eskiden yoktu. Buradan istediğiniz bir pariteyi seçiyorsunuz. Burada yüzdelik oranları yazmıyor gördüğünüz gibi. Sabit olanlarda yüzdelik oranları yazıyor. Burada yazmıyor. İstediğiniz, yani gelin şu latamı seçelim. Ancak burada sadece gerçek hesapla işlem alabiliyorsunuz. Bunu da söylemiş olayım. Yani demo hesapta bu özelliği kullanamazsınız. Demo hesapta tabi buradaki sabit olan varlıklarda işlem alabilirsiniz. Deneme amaçlı, ama gerçek hesapta bu aktif oluyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Yani bir 5-10 dolar atarak bu sistemi isterseniz deneyebilirsiniz. Şimdi buradaki mantık şu şekilde. Grafiğimiz tekrardan bir dakikalık mum grafiğine geçiş yapıyoruz. Karlılık oranına gelelim. Karlılık oranında burada şuraya tıkladığım zaman ne diyor? Bakın bu modda %10 ile %10.000 arasında değişiyor diyor. Yani geçen de bende 1500 çıktı arkadaşlar.
Yani en fazla burada 10.000 yazıyor ya, ben 10.000'i görmedim, 1500'ü gördüm. Yani farklı platformlarda ben böyle bir yüzdelik oranı görmedim açıkçası. Deneyelim. 1 dakikalık yönlü işlem alıyorum. Aşağıda bir tane alalım. Evet, burada gördüğünüz gibi bir tanesi %19, bir tanesi %84. Şimdi tekrardan farklı pariteye geçiş yapıyorum. Yukarı yönlü ve aşağı yönlü iki tane buradan da işlem aldım. Bakın burada direkt %30'a kadar çıktı. Yani 25 liralık yatırıma 57 lira kazanç veriyor bana burada. Yani yatırdığım miktarla beraber tabii ki bu. Evet, buradan da kazandık. Şu iki işlemi hangisi gelirse gelsin ben yine de kazançtayım. Yani görüyor musunuz? Şuna bakalım. Bak bu da gelecek şimdi. Yani hangi yön işlem alırsan al, yüzdelik oranı eğer şansına yüksek çıkarsa, atıyorum 3 tane işlemin başarısız oldu. Bir tane işlemde %500'lük çıktığı zaman zaten kazancı geçmiş olacaksın. Burada %32, %24, 124. Şu an devam ediyor. Farklı paritelere bakalım. Yani ben bunu bu şekilde denedim. Söylediğim gibi 1500'e kadar çıktı. Yani tabii ki sistemi bir yerden sonra durdurmanız gerekiyor. Artık bu yani nasıl söyleyeyim, rulet oynuyormuş gibi bir içeri çekmeye başlıyor bu sistem. Ama ben genelde tabii ki yani hafta sonu olduğu için bunu gösteriyorum ama hafta içi tabii ki biz ne yapıyoruz? Bu normal forex pariteleri açık olduğu zaman TradingView'de analizlerimizi yapıp buradan işlem alıyoruz. Ama bu kısmı yeni eklendi arkadaşlar. Eskiden yoktu bu. Hata verdi bir kere. Bakın %200'e çıktı şu an. %200 abi, yani %1 hangisi gelirse gelsin ben şu an kazançtayım. Yani bu gelirse bu gelirse fark etmiyor. 6 tane işlem devam ediyor burada. Şurada 25 lira, 56 lira verdi bana. Vesaire yani. Sistem bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu OTC paritelerini TradingView'de bulamazsınız bu arada. Bu bakın burada OTC yazıyor ya sonunda. Bu pariteleri bulamazsınız. Tezgah üstü pariteler bunlar. Alıcılarla satıcılar arasında bir şey yapıyor. Hangisinden daha çok aracı kurum para kazanacaksa kırpıyor abi. Yani alıcılar 10.000 liralık bir emir verdi. Satıcılar da 15.000 liralık emir verdi. Satıcılarınkını ne yaptırıyor? Kaybettiriyor ki işte oradan 5.000 lira bunlar cebine koysun. Siz hangi tarafta olduğunuza bağlı olarak para kazanabiliyorsunuz burada. Bir tane yukarı, iki tane aşağıya bakalım. Ne olacak? Toplam 4 tane işlem alındı buradan. Evet, %90 verdi bana burada. Şimdi tekrardan şu latama geleyim. Buradan bir 50 liralık yapalım. 50 liralık yukarı yönlü aşağı yönlü aldık şu an. 2 tane %92'ye kadar çıktı şu an. Farklı bir pariteye tekrar bakalım buradan. Ya pardon, ben sabitte işlem alıyorum arkadaşlar. Ben sabitte, bakın bu sabite geçmişim ben. Biz buradan işlem alacak. 2 dakikalık Şu şekilde yapalım, ne veriyor? Evet, %40 çıktı bir tane. Ve son olarak da 2 dakikalık bakalım şu şekilde. %118, 113, 107, bir tane 63 çıktı burada. Tekrar basalım. 32, %40 çıktı burada. Bunu arkadaşlar nasıl kullanabilirsiniz? Atıyorum bir hareket yakaladınız. İşlem terste kaldığı zaman hani katlamalı olarak giriyoruz ya. İşte iki işlem tutmadı. Üçüncü işlemde iki işlemin toplamı ile birlikte giriyoruz ya. Hani bunu bu şekilde değerlendirdiğimiz zaman şansımız eğer %200, %300'lük çıkarsa yani çok iyi para kazanıyoruz buradan. Evet arkadaşlar, işlemler kapandı, 583 liraya tekrardan döndük. Yani ortalama bir 50 lira falan kazandık herhalde. Yani sistem bu şekilde, gördüğünüz gibi kazanç oranları yüksek. Söylediğim gibi bunu nasıl kullanabiliriz? Yani ben bir 30 bin liralık bir çekim yaptım. Haftaya tekrardan bir yükleme yapacağım. Kullandığım, burada geliştirdiğim stratejileri vesaire bunları bu kanaldan paylaşacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olup bizim Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.